Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir tarif hazırladım. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar tatlı mini bir buket. Şöyle hediyelik. Ama bu sürpriz bir buket arkadaşlar. Bakın şöyle kurdelesinden açtığımız zaman ise bakın neye dönüşüyor. Hemen bakıyoruz. Bakın şöyle güzel bir bardak altına dönüşüyor arkadaşlar. Vazo altı olabilir, kalemlik altı olabilir. Herhangi bir yerde dekorasyon amaçlı da süslemek için olabilir. Üzerine bir süs eşyası da konulabilir. Böyle güzel bir tarifim var sizler için. Hadi hemen tarifimize başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Bunun için şöyle bir halka yapıp içinden geçirdik. İki zincir çekiyoruz. Burada iki e, tığım iki yirmi milim. İpim de ona göre incelikte arkadaşlar. Siz de iki buçuk milimi tığa kadar örebilirsiniz. Şimdi buradaki sihirli halkamızı arkadaşlar toplam on iki tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Şimdi ben buraya on iki tane yapıyorum. Sayıyorum. Başlangıç zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son olarak on ikinci trabzanımı yapıyorum. Ortayı sıktım, kapattım. Bakın bu zincire değil, şu ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıyorum. Bakın o trabzanı takip edersem şurası oluyor. Şöyle kapatıyorum. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi iki zincirli bir üst sıraya çıkıyorum. Bir doladım. Bu çıktığım aynı yere arkadaşlar dibine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonra her bir boşluğa iki batacağız ama artı bir zincirle. Şimdi bir zincir çektim. Şimdi her boşluğa bakın şöyle iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralara birer zincir çekiyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Her boşluğa çift batıyoruz. Trabzan, araya bir zincir. Bakın tekrar edeyim. Aynı yere iki tane ikili trabzan, aralara birer zincir yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Bir zincir çektim. Çift batıyorum. Şimdi ikinci sıramızın son kısmına geldik. Bir doladım arkadaşlar. Son Trabzanımı yapıyorum. Çift batıyorduk. Bir zincir çektim. Şimdi bakın şuradaki ilk trabzanımın tepesine bir kaydırma yapıyorum. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir doladım. Şimdi dibe bir tane yapıyorum. Bakın. Sonraki trabzanımıza çift batacağız. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın ilk görüntüde şöyle dört tane bacak görünüyor. bir, iki, üç, dört tane bacak görünüyor. Bir zincir çektim, bir doladım. Bakın sonraki şu ikiliye geldim. Burada ilk trabzan boşluğuna bir tane trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir yanındakine çift batıyorum arkadaşlar. Bakın üç tane görünecek. Şimdi biz aslında buradaki çıkma, yukarı çıkma olduğu için bunu saymıyoruz. Bakın aslında üç tane görünecek. Bir zincir çektim. Bakın sonraki ikiliye geldim. Bir doladım. İlkine bir tane yapıyorum. Bir trabzan yaptım. Yanındakine çift batıyorum. Şimdi bunu bir kere daha göstereyim. Bakın bir zincir çektim aralara. Bir doladım. Bakın şurada arttırma yapmıştık. Bunun ilkine bir tane yapıyorum. Doladım. Yanındakine iki tane batıyorum. Şimdi sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz onu göstereceğim. Bakın son kısımdayım. Son arttırmadayım. Bir doladım. Zincirimi çekmiştim. Bir doladım. Bir sonrakine bir trabzan, yanındakine çift battım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Bakın burada bu zincire değil de buradaki trabzanımızın tepesine kaydırma yapıyoruz. İki zincirle çıkıyoruz. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Nasıl öreceğiz? Bir doladım. Bu zincirin dibine bir tane yapıyorum. Yanındakine de bir tane yapıyorum. Bu üç, üçlü grubun aslında şöyle üçlü grubun en sonundakine çift batıyorum arkadaşlar. Buraya çift batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aralar her zaman bir zincir. Bakın yine üçlü gruba geldim. Bir doladım. İlk ikisine tek yapıyorum. İkili trabzan olarak. Bakın ayrı ayrı yaptım. Bu sondakine çift batıyoruz. Bir doladım. Buraya çift batıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Bakın yine geldik üçlü gruba. Burada bir doladım.
İki tane yan yana ayrı ayrı trabzanımızı yaptık. En sondakine çift batıyoruz. Bu sıra bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Bir zincirimi çektim ben. Devam edeceğim. Sonraki sıradan devam edelim. Burada da arkadaşlar bakın iki tane trabzanımı yaptım. Bir tanesini de aynı yere battım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın yine trabzanımızın tepe noktasına kaydırma yapıp bir üst sıraya iki zincirle geçiyoruz. Bir doladım. Zincir çıktığım yere bir tane trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha ikili trabzan. Onun yanındakine de ikili trabzan yapıyorum. Birer tane. En sondakine çift batıyoruz arkadaşlar. Bir doladım. Buraya aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi bakın buradaki dörtlü gruba geldik. Bir doladım. Her birine birer tane yapıyorum. En sondakine çift batıyorum arkadaşlar. Yani burada üç tane trabzan yapıyoruz. En sondakine aynı yere iki tane yapıyoruz. Bakın böylelikle beş tane trabzanımız oluyor. Son bir kere daha göstereyim. Artı bir zincir çektim, bir doladım. Bakın her birine birer tane batıyorum. iki, bu üçüncüsü, en sondakine aynı yere çift batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Bir üst sırayı da göstereyim size. Burada da arkadaşlar bakın burayı tamamladım. üç tane tekli, yani üç tane ayrı ayrı ikili trabzan, bir tanesini de çift batarak tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Şu en baştaki trabzanımın tepesine kaydırma yapıp üst sıraya iki zincirle çıkıyorum. Şimdi yine aynı dibine bir tane yaptım. En sondakine kadar bir tane yapacağız arkadaşlar. Birer tane ikili trabzanlar. Bakın bu dördüncüsü. Yani dört tane trabzan, sondakine bir arttırma şeklinde devam ediyor. Bir kere daha göstereyim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bakın dört tane ayrı ayrı ikili trabzan yapıyorum. En sondakine çift batıyorum arkadaşlar.
Bir zincir çekip devam edeceğim. Şimdi böyle sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramızdı ve son sıramızda artırma yaptığımız. Bakın bir, iki, üç, dört tanesini tek yaptım. İkili trabzan, en sondakini çift battım. Artı bir zincir çekip bakın şuradaki ilk trabzanımızın tepesine kaydırma yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Hatta bakın oraya yanlış yaptım. Tam batamadığım için orayı tekrar alayım. Şöyle kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim ve bitiyor arkadaşlar bu kısım. Şimdi burada ipimizi keselim ve bu şekilde bu parçamızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar kenar çalışması yapacağız yeşil ipimizle birlikte. Bunun için bakın herhangi bir trabzanın şu ikincisine batalım. Şurada ben bir kitleme yapıp öyle alacağım ilmeğimi öne. Şimdi buraya bir zincirle buraya kilitledim. Şimdi bir tane trabzan, bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzan değil, sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncüye sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, şurası üçüncü. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. O da bu boşluğa denk geldi. Bu şekilde arkadaşlar çalışmamızı devam edelim. dört zincir çekip üçüncüye batmak şeklinde. Burada da mesela şu bir olacak. Boşluğa battık çünkü. bir, iki, üç. Bunu da göstermiş olayım. Tekrar deneyelim. iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçüncüye sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar şu çalışmamızı buraya kadar bir getirelim. Şimdi bakın son kısma geldim. Şöyle bir görüntü olacak. Şimdi dört zincirimi çekiyorum tekrar. iki, üç, dört. Üçüncüye yapacağım. Bakın bir, iki, üç.
Bakın bu bir, iki, şu arası oluyor. Üçüncüye batıyorum ve birleştireceğim artık burada arkadaşlar. Onu da şöyle birleştiriyorum. Şimdi bir üst sıradaki yaprak işlemimize geçeceğiz. Şimdi böyle kaydırmamı yaptıktan sonra on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şimdi şurada ikinciye bir tane sık iğne yapıyorum. Doluyorum. Onun yanındakine bir tane yarım trabzan yapıyorum. Şöyle tek seferde çektiğimiz. Bir doluyorum. Onun yanına arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yaprak çalışması yapıyoruz. İki doluyorum. Yanındakine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bundan bir tane daha yapalım. Bu ikinci üçlü trabzan. Şimdi bunun yanına bir tane daha aynı üçlü trabzan yapıyoruz. Yani üç tane yan yana üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar iki ikili trabzan yapacağız bir tane. Şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Bir doladım. Buraya şöyle tekli trabzan ya da yarım trabzan dediğimizi yaptım. Artık dolamıyorum. Son bir tane kaldı. Buraya da sık iğnemi yapıyorum. Sonra bakın bu çıktığımız yere buraya kaydırma yapıyorum. Bakın yaprağımı şu şekilde tamamladım. Şimdi boşluğa geliyoruz. Buraya bu boşluğa dört tane arkadaşlar, şurada ip kalmış, onu şöyle yapalım da karışmasın. Bakın boşluğa dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi diğerine de buraya da yine dört tane sık iğne yapalım. bir, iki, şu teli kaçıyor arkadaşlar ipimin, onu dikkat etmeye çalışıyorum. dört tane yaptım. Şimdi üçüncü yere de yine bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bakın arkadaşlar bu şekilde üç tane boşluk doldurduk. Şimdi yine yaprak çalışmamızı yapacağız. Bunun için yine bakın buradayız ya, sık iğnemizi yaptık. on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı çalışmayı yapıyoruz. İkinciye sık iğne. Yanındakine Yarım trabzan, yani tek seferde çektiğimiz, yanındakine ikili trabzan. Şimdi üç tane ayrı ayrı üçlü trabzan yapacağız. Bakın bu birincisi. Benim ipim biraz ince arkadaşlar. Normal amigurumi iplerine göre, örgü iplerine göre iki buçuk milim tığlı öreceğiniz iplerle daha dolgun, daha kolay olacaktır. Bakın üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi artık ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yarım trabzan yapıyorum yanındakine. Şöyle tekli trabzan ya da yalancı trabzan da deniyor. En sondaki yere de bir sık iğne yaptım. Şimdi geldim buradaki sık iğnemin tepesine kaydırma yapıyorum. Bakın yaprağımı buraya da yapmış oldum. Şimdi bundan sonra hep aynı işlemleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. O nedenle ben şimdi size sadece şuradaki doldurmayı tekrar edeyim. Bakın ara, ara boşluklara dört tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi yine on zincir çekip yaprak çalışmamızı yapacağız. Bakın arkadaşlar böyle son yaprağımı yaptım. İki tane boşluğumu doldurdum. Son boşluğu da dolduracağım. Şimdi buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Şimdi burayı tamamladım. Bakın gördüğüm bu ilk, şöyle göstereyim, biraz kaydırmışım ekrandan. Şuraya ya da şuraya hiç fark etmez. İlk yaptığımız sık iğnenin dibine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yani burada bir kitleme yapıyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu çalışmayı tamamlıyorum. Şu ipi de arkada gizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle çiçeklerden yapacağız. Ben farklı farklı renklerde yapacağım. Ama sizler tek renk çalışması yapabilirsiniz. Sırf sarıyla yapabilirsiniz. Bu taban rengini istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şimdi bu çiçekleri nasıl yapıyoruz? Bunları göstereceğim.
Şimdi çiçeğimizin göbek kısmı için arkadaşlar ben kahverengiyle çalışıyorum. Sizler yine istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir sihirli halka yapacağım. Bakın şöyle iki zincir çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya on bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın bu tek seferde çektiğimiz on bir tane yapalım. Ben şimdi iki tane yaptım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. İpimi de şu orta ipimi de şimdi şöyle sıkıyorum. Bakın ilk gördüğüm yere kaydırma yapıp zincirimi çekip bitiriyorum. Şöyle ipimi de kestim. Şimdi arkadaşlar renk seçelim. Ben bu sefer sarı renk yapacağım. Şimdi bunun için arkadaşlar bakın şu herhangi bir yere de batabilirsiniz. Ben şimdilik bu en son yaptığımız yere battım. Şurada kitleme yaparak ipimi öne alıyorum. Şöyle burayı da ayrıca kilitliyorum bu şekilde. Şimdi bir doladım. Bir sonraki boşluğa gelip arkadan iplerimi yürütüyorum. Şöyle bir tane tekli trabzan yaptım ya da yarım trabzan diyelim. Bir doladım. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Yine aynı yere bu sefer tekli trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonraki ilmeğe, sonraki ilmeğe kaydırma yapıyorum. Bakın bir tane yaprağımızı yaptık. Doladım. Bir yanına aynı işlemi tekrar ediyorum. Tekli trabzan, bir doladım. Aynı yere ikili trabzan, iki zincir, bir doladım. Aynı yere ikili trabzan yaptım bir tane, bir doladım. Aynı yere yarım trabzan yapıyorum. Bir yandakine bakıyorum, şurası yan. Bir yandakine kaydırma yaptım. Şimdi aynı işlemleri tekrar edelim. Bir doladım. Bir yandakine Yarım trabzan, bir doladım. Aynı yere ikili trabzan, iki zincir, bir doladım. Aynı yere bir ikili trabzan, bir doladım. Buraya tekli trabzan yaptım ya da yarım trabzan ya da yalancı trabzan dediğimiz tek seferde çektiğimiz bir yandakine de kaydırma yaptım. Bu işlemleri tekrarlıyorum arkadaşlar. Toplam altı tane yaprağımız olacak. Şimdi ben bir altıncı yaprağa geleyim, bitişini yapalım. Hatta şöyle son yaprağın yapılışını da göstereyim. Bakın en son beşinci yaprakta kaydırmamı yaptım. Bir doladım. Bakın ortada tek yerim var. Buraya geliyorum. Burada bu sefer yaprağımı oluşturuyorum. İki zincir çektim. Bir doladım. İkili trabzan yaptım. Bir doladım. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Şimdi nereye batacağım? Nasıl bitireceğim? Bakın bu ilk zincir bağladığımız yere buraya geliyorum. Burada kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde. Arkada da bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Kesiyorum. Bakın bu şekilde yaprakları oluşturuyoruz. Ben bunları arkaya doğru gizleyeceğim. Bakın çalışmamızı böyle getireyim. Yapraklarımız bakın burada üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yaprağımız var. dokuz tane çiçek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu şekilde dokuz tane çiçek yapalım. Evet arkadaşlar, biraz akşam oldu. Ee, ışık yetersiz kalabilir belki ama bakın şöyle tamamladım ben. Şöyle yapıştırdım arkadaşlar. Sizler dikebilirsiniz de. Bakın arkadan görünümü de şu şekilde. Şurada biraz yapışkan kalmış. Bakın şöyle. Ben sıcak silikonla yapıştırdım. Hani neyle yapıştırdınız derseniz tam bu çiçeklerin göbeklerinin arka kısmından doğru yaptım. Bakın bu şekilde. Böyle yapıştırmış oldum. Şimdi gelelim bunun alacağı son şekli. Evet arkadaşlar, bakın bunu böyle yapıyoruz. Ters katladım. Şu şekilde. Şunları da temizlememişim de. Neyse şimdi <laughs> beraber temizlemiş olduk. Şimdi bakın böyle katladım. Şimdi buraya geliyorum. Bakın böyle minik minik katlıyorum. Şöyle. Bakın. Kıvırıyorum şu tam orta kısma.
Bakın böyle çok tatlı oluyor. Keşke gün ışığı daha erken olsaydı ama yetiştiremedim arkadaşlar. Çiçek yapımı biraz sürdü. Şöyle de elinizde olan bir kurdeleden bir miktar kesin arkadaşlar. Bakın şimdi bunu buraya bağlayacağız. Şöyle fiyonk atacağız buraya. Çok harika bir hediyelik arkadaşlar. Yani bir arkadaşınıza böyle bir doğum günü olur, herhangi bir kutlama olur. Hani evine ziyarete gitmiş olursunuz vesaire, yani bilemiyorum, aklıma fikir gelmiyor. Böyle bir hediye vermek ve böyle bir hediye almak gerçekten çok mutluluk verici. Çünkü çok değişik, çok farklı bir hediyelik ve ölümsüz bir hediyelik. Yani bu ömür boyu e, durur, yani hiçbir şey olmaz örgü olduğu için. Bakın şöyle de yapabildiğim kadar şöyle güzel oldu. Fiyonk yaptım. Bakın bunu bu şekilde sevdiğiniz bir arkadaşınıza böyle hediye verebilirsiniz. Mini bir buket vermiş oluyorsunuz. Ama şöyle açtığı zaman da sürpriz bir bardak altı oluyor arkadaşlar. Böyle bardak altı olarak kullanabilir. Ee, çok güzel bir kalemlik altı olabilir. Ee, çok değişik şekillerde kullanılabilir. Bir vazonun altına konulabilir. Artık nasıl aklınıza, hayalinize gelirse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. Ben çok beğendim ve çok keyif aldım açıkçası bu videoyu hazırlarken de. Ee, bir başka videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum o zaman arkadaşlar. Hoşça kalın.